Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Bakan Akar'dan son dakika tahıl sevkiyatı açıklaması, üç gemi daha yola çıkıyor. Değerli izleyenler, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Müşterek Koordinasyon Merkezi'nin yoğun çalışmasıyla Ukrayna limanlarından üç geminin tahıl sevkiyatı kapsamında seyre başlaması planlanıyor dedi. Tahıl sevkiyatı anlaşması çerçevesinde Ukrayna'nın Odessa limanından çıkan yirmi yedi bin ton mısır yüklü gemi Razoni, Çanakkale Boğazı'ndan geçerek Beyrut'taki limana doğru yola çıkmıştı. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Ukrayna Savunma Bakanı Oleksiy Reznikov ve Ukrayna Altyapı Bakanı Oleksandr Kubrakov'la ayrı ayrı görüştü. Görüşmelerde tahıl sevkiyatı konusundaki çalışmalar ve son durum hakkında görüş alışverişinde bulunuldu. Bakan Akar, görüşmeler ve tahıl sevkiyatına ilişkin soru üzerine Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın himayelerinde yirmi iki Temmuz'da İstanbul'da Türkiye, Rusya, Ukrayna ve Birleşmiş Milletler arasında tahıl ve yiyecek maddelerinin Ukrayna limanlarından emniyetli sevki girişimi belgesi imzalandığını hatırlattı. Söz konusu belge kapsamında İstanbul'da Müşterek Koordinasyon Merkezi'nin kurulduğunu ifade eden Akar, sistemin sorunsuz işlemesine yönelik Rusya Federasyonu, Ukrayna ve Birleşmiş Milletler yetkilileriyle çalışmalarını sürdürdüklerini iletti. Bakan Akar, merkezdeki yoğun çalışma ve koordinasyon sonucunda Ukrayna limanlarından üç geminin tahıl sevkiyatı kapsamında seyre başlaması planlanıyor. Bununla birlikte boş bir geminin de İstanbul'da denetlenerek Ukrayna'ya hareket etmesi beklenmektedir ifadelerini kullandı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.